Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber TSB'deyiz yine arkadaşlar. Ve şöyle de görebileceğiniz gibi yanıma iki tane arkadaşımızı aldım bugün. Bu arkadaşlar böyle İstanbul beyefendisi gibi giyindiler. Bugün arkadaşlar bu arkadaşların ikisi de bakın birisi 13.600 kill, birisi 19.000 kill. Bu arkadaşlar beni TSB'de koruyacak. Yani bir nevi korumalığımı yapacaklar. Benim öldüremediğim kişiler falan olursa onları öldürmeye çalışacaklar. Yani bu videoda neredeyse hiç ölmemeyi planlıyorum. Siz de böyle güzel videonun şerefine aşağıdan like atıp abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. O zaman isterseniz daha da laf fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda public bir tane sunucudan geldik. Bu arada bu serverda da 60.000 killi adamlar falan var. Bizim korumalarımız da burada gene. Ben şimdi birilerine dalmak istiyorum abi. Hani öldüremediğim birisi olursa korumalar öldürecek onları. Şöyle kendime birisini seçeyim. Bak şunların bir VS'si bitsin abi. Şu adam ölse. Bak şurada bir adam buldum. Geldim. Şunu bastım. Yere düşürdük şöyle. Hiçbir şey yapamazsın ama biliyor musun? Şu an hani dövüyorsun falan da hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Arkada iki tane korumam bekliyor. Hiçbir şey yapamazsın. Yapamazsın. Beyler şu an yardım etseniz harbiden. Bak canıma bak. Siz dalın abi. Dalıyorlar arkadaşlar şu anda. Dalın abi, dal dal dal. Öldürün adamı. Korumalar dayak yiyor bizim. Bir saniye ama. O adamı alamama gibi bir şansımız yok bizim. Hani 3v1 neredeyse. O adam ölecek. Dövün abi onu, döv döv döv. İşte bu ya, bu ya. Tokatlayın şunu. Ben karışmıyorum fazla arkadaşlar. Abi adam ulti açtı. Ona karşı bir şey yapamayız. Hala dövmeye uğraşıyorlar da arkadaşlar. Dövemezler yani. Adam ultili. Yok alamayız ki ya. Alamayız valla. Adam ulti açmasa her şey çok daha iyiydi şu an. Şöyle dövelim. Bizim korumaları da vurdum arada. Hayır. Oğlum bizim adamlardan birisi öldü. Adamın canı da fullendi. Olmuyor böyle. Beni de alıyor arkadaşlar. Beni de alıyor. Şu adam ya, şu adam. Abi öldüm ya. Öldüm. Öldürdü arkadaşlar. Arkadaşlar ufak bir server değiştik. Çünkü vallahi olmuyordu böyle. Burada birisini buldum abi. Bak böyle havalı mavalı efektler basmış. Sana daldım bak, korumalarım da bekliyor orada. Hani sen beni öldüremezsin yani. Hiçbir şekilde. Bak emote falan atıyorlar bir de. Hani sen beni burada dövsen de onlara karşı yapabileceğim bir şey yok. O anlamda. Yoksa beni dövebiliyorsan döv yani. Arkadaşlar yardım etseniz şu an. Abi öldüm ya. Valla. Neyse o adama devam. Abi dövüyor bizim korumaları. Dövün arkadaşlar şunu. Döv döv döv. Dövün şunu ya. Valla bu adam. Bak şu an canı yarım. Dövün onu. Kaçamazsın kaçamazsın. Öyle aradan yani kaçmak yok sana. Şunu bastım. Kanka sen öleceksin. Hala kaçmaya uğraşıyorsun. Hala kaçmaya uğraşıyorsun. Dövün onu abi. Döv. Öldü mü? Öldü. Elinize sağlık. Şimdi şurada da birisi var arkadaşlar. Hani artık kimseye dalarken korkmuyorum. Önüme gelene dalmaya çalışıyorum.
Bak sen bana öyle vurdun da. Vurdun da. Şöyle uçurduk seni. Oğlum adam yürümüyor bile. Niye hareket etmiyorsun? Şunu bastım. Abi gücüm boşa gitti. Bir saniye ama. Şu adamı da şöyle öldürdüm. Şurada birisi var arkadaşlar. Bak vurdum bir tane. Sen beni alamayacaksın ama. Biliyorsun değil mi? Herkese de aynı şeyi söylemek istemiyorum. Ama alamayacaksın yani. Gerçek bu. Şöyle geldik. Sen ne yapıyorsun? Oğlum canım azalıyor. Canım azalıyor. Ölmeyeyim arkadaşlar. Şu kırmızılıya. Kırmızılı. Hayır hayır. Lan. Abi öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır. Benim ölmemem lazım. Herkes bana target şu an. Başka birisi öldürdü ya. Abi ne oldu ya? Birisi ulti açtı, bütün oyun öldü yani. Şurada biri var arkadaşlar. Şu adama geldim. Şöyle şunu bastım. 3. Şöyle. Bir saniye ama bir saniye. Bir saniye alamayacaksın. Şunu bastım. 3. 1. Şöyle bastık. Kanka sen öldün ya. Hani korumaya bile ihtiyaç duymuyorum artık. Adamları öldürebilmek için. Güzel bastı bu arada harbiden. Ama bir saniye. Şöyle bastım, sen öldün. Yolladık seni uzaya. Tekrar gel diyor bana adam. Geliyorsan gel valla. Zaten korkmuyorum artık. Bir saniye ama bir saniye. Yanlış bastı dördü. Kanka sen beni öldüremeyeceksin ya. Bu kadar uğraşıyorsun da hani olmayacak yani öyle bir şey. Yardım etseniz arkadaşlar şu an. Dal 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 abi, dal adama dal. O adam ölecek. Ağzına ağzına vurun adamın. Bana gelmesin. Dövün abi dövün. Bir oradan bir oraya atıyorlar arkadaşlar adamı. Harbiden. Bak bana gelmeye uğraşıyor hala. Öldü. Öldürdük arkadaşlar. Kilimot bastı bir de bizim adam. Vallahi çok iyi ya. Korumalarımın olması çok iyi arkadaşlar oyunda. Oğlum burada da birisi var. Bu bizim koruma değil yalnız. Bu çalıntı koruma. Emot'tan yapmış büyük ihtimal arkadaşlar. Hani bizim... Oğlum blokluyor bir de. Korumanın avatarını çalarsan sana dalmama gibi bir şansım yok benim. Hayır. Şöyle. 3 sonra M1 düştün. Bir saniye, bir saniye. Ulti atacağım. Ulti. Hayır. Ulti. Öldüm. Şurada da birisi var arkadaşlar. The Bankman. Şöyle daldım bu arkadaşa. 3 M1 attım. M1 atamadım. Bak bana bir şeyler basıyorsun da. Öyle bir şey olmayacak. Öyle bir şey olmayacak. İkili dövüyor adam bizi. Hayır. Şöyle. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Ulti açtım. Ulti açtım. Ulti. Ne atıyorsun oğlum? Ne oluyor? Ulti açmış. Ulti açmış, öldüm. Kanka herkes ulti açıyor. Olmuyor ama böyle. Bak oğlum birisi daha ulti açtı. Ne oluyor? Onu anlamadım.
<laughs> Şu adamı dövün abi. Döv döv döv. Dövün o adamı. Öldü mü o? Öldü. Elinize sağlık. Vallahi öldü. Baksanıza arkadaşlar, beni takip ediyorlar bir de. Harbiden korumayla oynamak yani bayağı sarıyor. The Bankman gene burada. Ona biz dalmayalım. Tekrar geldik arkadaşlar. Yine bir server değişme. Şu kilit ulti açtı. Ulti açtı. Kill çalacaktım. Şurada birisi var. Bak uçuyor şu anda. İndi. Şu adam bizim yeni düşmanımız. M1'e attım şöyle. Şöyle. Şöyle yolladım seni. Vallahi gerek kalmadı korumaya. Burada da birisi var. Karma. M1 attım. Oğlum ultili adam geldi. O gelmesin. Hayır. Uzaklaşalım. Ne yapıyor kanka bu? Baksana ya, gidelim biz. Şurada birisi var. Bana dalmayı uğraşıyor hala birisi. Ne oluyor şu an? Çok kalabalık. Bir şey anlaşılmıyor. Tamam, bizim koruma geldi. Bizim koruma geldi. Dal abi ona, dal. Dal dal dal. Güzel daldı. Ama şu an öyle bir kalabalık ki hiçbir şey anlaşılmıyor. Tamam bak, şu adam öldü. President. O adamı öldürdük. Karmayı da öldürün. O da öldü. Bayağı iyi harbiden arkadaşlar. Önümüze kim geliyorsa öldürüp geçiyoruz yani. Şurada da birisi var. Abi ne yapıyorsun? Sana mı daldık? Ulti açıyorum arkadaşlar. Hak ettiler bunu. Gel buraya gel. Oğlum niye vurdun? Tek yiyeceksin şimdi. Vallahi yaptığın işe bak ya. Kendi kendini öldürdün. Bütün map de dağıldı böyle. Şurada da birileri var. Ama 3v1 alamayız yani. Ne oluyor? Aa bak, bana daldın. Bana daldın. Ne oluyor, ne oluyor ya? Vallahi anlamıyorum. Şunu nasıl kalktın ayağa? Kanka öldüremeyeceksin. Arkana baksan zaten adamlarımı göreceğim benim. Öyle bir şey var. Şöyle. Şununla bastım. Nasıl ölmedin? Öldün. Bir tane yumruğa öldü yani. Tekrar burada. Şöyle. Bak. Koşamazsın ki. Olmaz yani. Şöyle yaptık. Şöyle vurdum. Ya kanka ama. Koşamazsın diyorum oğlum, koşamazsın. Sen beni niye dinlemiyorsun ya? Sanki adam duyuyormuş gibi konuşuyorum ya bir de. Öldün yani. Ne oluyor? Korumalar arası vs çıktı. Şu kili çalabilirsem öyle güzel şeyler olur ki. Çaldım. Kill çaldım. Adam sinirlenecek bana. Sinirlendi de. İkili geldiler. Burada da biri var. Hate 67. Ne oluyor, ne oluyor? Kill çaldığım adam bana odaklanıyor şu an. Öldürdüğüm adam yani.
Vursana. Vurdu vurdu vurdu. Okey. Bu adamı buradan tekrar öldürmüş olacağım. Buradan da killimi alacağım yani. Öldü. Şurada birisi var. O da öldü. Vallahi herkesi öldürüp geçiyoruz arkadaşlar. Yani koruma olayı harbiden sardı. Ne oluyor oğlum? Hate 67. Ne oluyor? Şöyle 3 M1. Oğlum adam komboyu bozdu bak. Adam skill'i bozdu, nasıl anlatayım? Gördünüz zaten. Şunu bastım. Öldün sen de. Baya güzel oldu. Bu arada arkadaşlar güncel killim 13'e çıkmış. Yani her ay sıfırlanıyor ya bu. 13 olmuş şu anda. 13 kill almışız. Bir de korumaların aldıklarını da sayarsak hani benim yerime. Bu neredeyse 15-20 oluyor. Harbiden bu videoda baya bir kill aldık. 3v1 diyor adam. Kanka sus ya. Ne anlarsın sen ya? Oo, onu bozun. Aynen bozun onu. Dur bir saniye. Bir saniye seni alacağım. Bozdu tekrar, Allah razı olsun. Şöyle de aldım ben kill'i. Adam bir de bro yazdı ölmeden önce. Şuna geldik. Şöyle. Şöyle. Aa, gene geldi bu adam. Ulti atacağım bir saniye. Ne oluyor? Yanlış bir şey bastım. Oy. Öldü mü o da? Öldü galiba. Evet öldü. Oğlum o kill'i çalmam lazım. O adamı öldürün. Ulti yedim birisinden. Çok kötü ulti yedim. Aa ölmedim lan. Tek atmıyormuş demek ki. Sen gene niye geldin? 3 M1. Bir şuna bakıyorsun yani. Şöyle vurdum. Oğlum alamıyorsun yani. Birebir de alamıyorsun beni. Al şuna bakıyor yani. Öldün. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Bu videoda sizlerle beraber TSB'de şöyle iki tane koruma tuttum. Harbiden bayağı eğlenceliydi. Toplamda yani 20-30 kill falan aldık üçümüzün toplamı. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Siz de bu tarz videoların devamı için arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.